Merhaba hanımlar, Deniz'in Elişi Günlüğü'ne günlüğü <clears throat> kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün size laleden lale lifi yapacağım. Hemen e, zincirimizi çekiyoruz. beş tane, şu orta ortada yedi tane fıstık yapacağım. yedi tane fıstığımızı yapıyoruz hemen. Çok güzel lif örnekleri var. İnsan yaparken canı istiyor. Onu da yapayım, bunu da yapayım diye. Şimdi yedi tane fıstığımızı yapıyoruz. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört kez. Fıstığım biraz tombul olsun diye dört kez girip çıkacağım. iki, üç. üç renk ip kullanacağım burada arkadaşlar. bir, iki, dört, altı, bir tane daha yapıyorum. Aralara üç zincir çekiyoruz. Hemen bu lifimin tepesine batıyorum burada. Şimdi ikinci lifim, ikinci e, renkli lif ipim, lif ipimi takıyorum.
Evet. Şimdi arkadaşlar hemen buraya bir fıstık. üç kez. üç kez üstüne almadan hemen yana geçtim. Gördüğünüz gibi ikisini birlikte çekiyorum. İkisini birlikte çektikten sonra üç zincir, bir, iki, üç, üç zincirimi çekiyorum. Aynı yere bir, iki, üç. Hemen kapatıyoruz. Fıstığımızı tekrar üç zincir. Aynı yere bir, iki, üç. üç tane, bunu kapatmadan hemen yana bir, iki ve üç. İkisini birlikte topluyorum. Aynı noktada üç tane olacak. bir, iki, üç. Bu ikinci sıramız bu şekilde devam ediyor. Bir tane daha yapıyorum. üç zincir. bir, iki, üç. Kapattım bunu tekli. bir, iki, üç zincir çekip aynı yere bir, iki, üç ve hemen yan tarafa geçiyorum. bir, iki, üç. Topluyoruz şimdi. bir, iki, üç. Bu şekilde dönüyorum. Evet, birinci sıramız bitti. İkincisi gördüğünüz gibi lale lale olmaya başladı. Şimdi ikinci sıramızda her bir tanesinin başına, fıstığın başına bir tane fıstık yapıyoruz. üç zincir çekiyoruz. İkinci rengimi de bağladım. üç zincir.
Tepelere, aralara değil tepelere. dört kere de yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, tekrar üç zincir. bir, iki, üç ve dört. üç zincir tek çekiyoruz. Tekrar tepelere batıyoruz. bir, iki, üç. Sıramızı bu şekilde döneceğiz arkadaşlar. Dördüncü sıramızda tekrar bu işlemi yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz ve çoğalıyor örneğimiz. Şansa düğüm geldi. bir, iki, üç ve dört. Bu şekilde dönüyoruz. Yaptığımız kısım şurası.
Şimdi tekrar mor ipimizi alıyoruz. Başa geldik mor ipimizi. Şimdi arkadaşlar tekrar buraya geliyoruz. bir, iki, üç. Hemen yana geçiyoruz. üç kere de bunu bir, iki, üç. Tekleri dörtlü, tekleri dörtlü yapıyoruz. Çiftleri bu e, fıstıkları, ikili fıstıkları da üçlü çekiyoruz. bir, iki, üç zincir çektik. Bu sistemimizi bu şekilde devam ediyoruz bitirene kadar. bir, iki, üç. Hemen yana geçiyoruz. bir, iki, üç. Şimdi yine bir, iki, üç, üç zincirimizi çektik. Hemen yanına bir, iki, üç kapatıyoruz. bir, iki, üç zincir, tekrar aynı yere bir, iki, üç ve hemen yana. Bu sıramızı da bu şekilde devam ediyoruz. Her sıra aynı işlem yapılıyor.
Hay Allah, ipim niye öyle oluyor anlamadım. bir, iki, üç zincirimizi tekrar çektik. bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Tekrar aynı yere bir, iki, üç, bir, iki, üç. Bu sıraya geldik arkadaşlar. Pardon, burada hata oluştu. Buraya bir daha girecektim. Burada yanlış yaptık. Şimdi bir, iki, üç ve hemen yana bir, iki ve üç. bir, iki, üç.
Tekrar aynı yere. Şimdi lifimiz büyümeye başladı. Bütün sistemimiz aynı arkadaşlar. Bunu bu şekilde yaparak istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Şimdi sırayı bitiriyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi tekrar burayı yaptık, bunu yaptık. Şimdi buna geliyoruz. üç. Şu sıradayız. Yine tekrar onun arkasından tom, tomurcuklarımızı yapıyoruz. Teklileri bir tekli bir çiftli yaparak lifimizi bitireceğiz. Tekrar bu ipimi takıyorum. Buraya sıkılaştırdım. üç zincir çekip tekrar bu tepelerimize tepelere fıstık, tekli fıstık yaparak gidiyoruz. Yalnız tepelerdeki fıstıklarımızı dörtlü çekiyoruz. Dörtlü yapıyoruz. bir, iki, üç zincir tepeye. bir, iki, üç ve dört. Bir tane daha yapayım. bir, iki, üç zincir yine tepeye. Şimdi sistem bu, bu aynen böyle sonuna kadar yapılı, yapabilirsiniz. İsterseniz lifinizi büyütürsünüz. Daha büyük yapabilirsiniz. Yani bunun gibi bundan daha büyük olabilir. Son sıraya gelince son bu bunu daha önce yaptım ben. Son kenar süsünü göstereceğim nasıl yaptığımı. Bundan sonra yine aynı bu sistemi devam ettiriyoruz. Şimdi bunun sonuna gelince burasını uzun sürdüğü için ben çevresini yaptım arkadaşlar. dört zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. üç kez bir fıstık yapıyoruz. Yine dört zincir çekip bir, iki, üç, dört, dört zincir çekip geriye gelip dibine batıyoruz. Hemen yana geçiyorum. Yine bir, iki, üç, dört zincirimizi çekiyoruz. Bir tane yapıyoruz buraya. Fıstık. Pardon. İplik karıştı.
Bir, iki, üç kez bir, iki, üç zincir çekip yine dibine. Bu araya eliniz sıkısa, sıkı olursa bir zincir çekebilirsiniz. Ama şu anda benim elim gevşek olduğu için zincir çekmeden hemen yanına batıyorum. Lifimiz bu şekilde. Yine dört tane. bir, iki, üç, dört. Evet. Son bir tane kaldı. O fıstığımızı da yapalım. Bu lif çok kolay. Herkesin yapabileceği basit bir lif. Genç kızların çeyizinde bulunması gereken güzel bir örnek. Örgüye yeni başlayanlar dahi bunu çok yapabilirler. Hiçbir zor tarafı yok. Kenar süsümüzü de bu şekilde yapıyoruz. Videomu izledikten sonra kanalıma abone olursanız sevinirim. İstekleriniz varsa, yorumlarınız varsa yazabilirsiniz. Biz de eksiğimizi, ben de eksiğimi artımı ona göre görürüm. Daha iyi yapmaya çalışırım inşallah. Anlatmışımdır inşallah. İşte gördüğünüz gibi bu da yakından. Hoşça kalın, iyi günler diliyorum.